İslamiyet'te rabıta var mıdır?
Israrla söylüyoruz. Her türlü soruyu sormak serbesttir. Cevabı olmayan soru olmaz. Olmamalıdır. Eğer herhangi bir soru, soruya cevap alamadıksa bu durumda orada bocalar dururuz. Eğer bu soru bir de varlık sorusuysa, hayat sorusuysa, bu soru Allah ile ilgili bir soruysa, insanla ilgili bir soruysa, yaratılışla ilgili bir soruysa, o onu orada e, durdurur, meşgul eder. Küçücük böyle bir soru gibi görünür önce, sivilce gibi, sonra o büyür, çıban gibi olur, sonra o e, tedavi edilemez bir hastalığa dönüşür. Onun için her türlü soruyu sorup cevabını istemek gerekir, almak gerekir. Cevabını bulmak gerekir yani. İslam'da rabıta var mıdır? Elbette ki rabıta vardır. Rabıta, gönlünü rapt etmek demektir. Gönlünü beraber etmek demektir. Rab, rabıta e, bitiştirmek demektir. Gönlümüzü kiminle birleştirirsek, gönül itibariyle kiminle beraber olursak, onun hali, sevgisi bize akseder. <clears throat> Eğer sevdiğimiz bir Allah dostuysa, biz de Allah'a dostluğu sevmeye başlarız. Onun üzerinden, onunla beraber Allah'ın dostluğunu sevmeye başlarız. Ama biri, dünyayı seven biriyle gönlü beraber olursa, rabıtasını ona yaparsa yani, gönlünü ona rapt ederse, ben de falanca gibi olmak istiyorum derse, ona rabıta yapmış olur. O da onun sevgisini kazanır, dünyanın sevgisini kazanır. Onun için Allah e, ayet-i kerimede ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz'e? De ki, sizden bu risaletim karşılığında, sizi Allah'a davet etmem, Allah'ın vahyini taşımam karşılığında herhangi bir ücret istemiyorum. Sizden istediğim tek bir şey vardır, yakın bir sevgi istiyorum sizden. Yakın bir sevgi. Bunu iste dedi. Bu gerekli, bu müminler için gereklidir. Müminler Resulullah Efendimiz'i sevdikçe, onun kulluğunu sevdikçe, peygamberliğini sevdikçe kul olur. Ona benzer. Onun ahlakı, hali, imanı onların üzerinde akseder. O kul, o mümin peygamberini üzerinde göstermiş ve peygamberini temsil etmiş olur. Aynı şekilde, aynı şey peygamber varisi için de geçerlidir. Rabıtanın olabilmesi için mürşidin diri olması gerekir. Zahiri olarak da beraber olması gerekir. Yani gerektiğinde ona sorabilmesi gerekir. Sorunun cevabını alabilmesi gerekir.
Onun için örnek olması gerekir. Önünde yürüyüp beni takip et demesi gerekir. Bir sorunu, bir sıkıntısı olduğunda ne yapması gerektiğini bilmediğinde, anlamadığında bunu sorabilmesi gerekir. Yolu öğrenmesi gerekir onunla beraber. Evet, onun için rabıta gereklidir. Şeyh deyince neyi anlıyoruz? İster şeyh densin, ister veli densin, ister mürşid-i kamil densin, <clears throat> her zaman için kastedilen peygamber varisidir, olmalıdır. Ama öyle bir duruma düşmüşüz ki, böyle şeyhlikle, velilikle, mürşid-i kamillikle alakası olmayan, nüsha yapan insana işte e, şeyh diyor, ya da veli diyor, ya da mürşid diyor. Hiç alakası yok. Mürşidi anlatıyoruz. Peygamber varisi. Allah peygambere hangi vazifeyi yüklemişse onun varis olabilmesi için onun da o vazifeyi yapması gerekir. Hangi vazifeleri var? Allah peygamberi için ne buyuruyor? Müjdeci, uyarıcı, şahit. Yani Allah'ın ayetleriyle müjdelemesi gerekir. Cenneti müjdelemesi gerekir. Allah'ın rızasını, dostluğunu müjdelemesi gerekir. Aynı şekilde uyarması gerekir. Ebedi hayatı kaybetmekle, Rabbini kaybetmekle uyarması gerekir. Bir de şahit olması gerekir. Hayatıyla örnek olması gerekir. Yani insanlara şehadet ettirmesi gerekir. Hayatıyla, ahlakıyla, ibadetiyle, ameliyle, her haliyle. Bir de ne buyurdu? Evet, size, sizin içinizden bir Resul gönderdik ki Allah'ın ayetlerini okuyup açıklasın. Hikmeti, Allah'ın muradını öğretsin. Nefsinizi tezkiye etsin. Size bilmediklerinizi öğretsin. İşte Mürşid-i Kamil bu vasıftakidir. Veli kendine göre sorumlu olmamakla beraber yapabildiği kadarıyla bununla sorumludur. Bu vasıfta olmayan birine şeyh demek, veli demek, mürşid demek, mürşid-i kamil demek hem ona hakarettir, zulümdür, hem de söyleyene zulümdür. Evet, doğru anlamak gerekir. Buyur.